Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size evimin dışarısını göstereceğim. Bir dakika, koltuğa çıkacağım. Bakın böyle. Karşımızda hemen Elma Dağı var. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çok sıkılıyorum. Telefon on altı gigabayt, bu ne ya? Ama iPhone on üç Pro Max alacağım. yirmi bir yirmi dört bin T L var şu an. bin T L kaldı. bin beş yüz T L kaldı. yirmi beş bin beş yüz T L Made Mart, Made Mart'ta iPhone üç Pro Max. Bize kaliteli telefon alırız. Tabii ki de beş yüz on iki gigabaytlık alacağım. Param, para bizde, şöhret bizde.